Ben spikeriniz Hasan Mustan ve yanımda yorumcumuz Ali Kerim Öner. Bizlere ayrılan bölümde yerlerimizi aldık. Son kontrollerimizi yaptık. Evet, tekrar herkese merhabalar.
Merhaba Hasan. Biz de en az seyirciler kadar sabırsızlanıyoruz. Atmosfere bakılırsa bayağı heyecanlı bir maç bizleri bekliyor.
Ve evet, takımların kadro düzenleri ve saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet Ali Kerim Hocam, eklemek istediğiniz bir şey var mı? Size dönüyorum.
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Mücadele başladı. Koita. Uğur. Top dışarıda, korner. Gelişi güzel uzaklaştırma oldu ama sonuçta tehlike uzaklaştı tabii. Uğur. Emrah. Halil. İleriye uzun bir top. Emrah. Evet, maçta ilk on beş Dakikalık bölüm geride kaldı. Etrafına bakıyor. Emre. Destek bekledi. Müthiş pas. Vurabilir. Attı şutu. Şut ve gol. Buram buram kalite kokan bir gol. bir sıfır oldu skor. Yerden sert şutlar kalecilerin kabusudur. Seke seke gelen top kalecileri çok kolay yanıltabilir. Az önce en güzel örneğini izledik. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Kale sahasına kesti ortayı. Savunma topu tehlikeli bölgeden çıkarttı. Gelişigüzel uzaklaştırma oldu. Uzun bir pas. otuz dakika geride kaldı. Emre savunmanın arasına pas düşündü. Hakan topla ilerliyor. Recep. Ara pası. Yokladı kaleyi. Zamanında müdahaleyle tehlikeyi uzaklaştırdılar. Kaleci şutu kurtardı. Kaleciden güzel bir hamle ve şut kurtardı. Ceza sahasını ortaladı. Gelişine vurdu. Güzel düşünce ama isabetsiz oldu.
Çok gereksiz şutlar bunlar. Birbirlerine daha yakın oynayıp kısa paslarla gelmeleri daha doğru olur.
İlk yarıda artık son beş dakika içerisindeyiz değerli izleyiciler. Skor tabelasında dengelerin değiştiğini görüyoruz. Birkaç dakika sonra ilk yarının son düdüğü çalacak. Emre. Recep. Murat. Düdükle birlikte ilk kırk beş dakikayı bitiriyoruz. İlk yarı sonucu bir sıfırdı. İkinci yarı nasıl bir taktik uygulayacak iki takım? Teknik direktörler oyuna müdahale edecek mi? Göreceğiz.
Türkçe Spiker nokta com iki takıma da başarılar diler.
Sivasspor. Recep. Recep. Emrah. Orta pozisyonu. Kaybetti topu. Emre. Kanada uzun bir top. Kaleyi düşünebilir. Tam zamanında müdahale. Müdahale sonunda top taca çıkıyor. Savunma biraz nefeslendi. Emrah. Fakat kaybetti topu. İçeri çeviremedi topu. İkili mücadeleyi topu kaybetti. Pas istemişti, şimdi aldı. Uğur. Bir oyuncu değişikliği olacak. Uğur. Şimdi bir orta içeriye. Çok kötü kaçırdı. Gol olsa işler çok değişebilirdi.
Beraberlik golünü çok istiyorlar. Bu güzel ama şut için bu kadar acele etmesine gerek yoktu.
Evet, saatler, <laughs> özür diliyorum, yetmiş beşinci dakikayı gösteriyor değerli izleyiciler. İçeri şöyle bir baktı. Bir orta, orta kafayla değil kalecinin eldivenleriyle buluştu. Süre azaldı. Aradan bir pas düşüncesi. Orta şansı. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Ve karşı atak şansı. Emrah.
Ve son düdük, karşılaşmanın hakemi mücadeleyi bitiren düdüğü çaldı. doksan dakikalık futbol heyecanı tamamlanıyor. Canlı yayınımızı noktalamadan önce özellikle Ali Kerim Öner hocamıza teşekkür ederiz. Bir de unutmadan e, Türkçe Spiker nokta com adresinde bizlere destek olan müthiş bir e, topluluk varmış. Evet, hepsine çok ama çok teşekkür ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar.